Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selam. World Box'taki gizli eşiminler ve bu arada size Tanrı pans par, pansiyonu ne ya? Kafam karıştı. Paneli nasıl açılır? İlk önce arkadaşlar ayarlara girin. Ayarlardan ayarlara basın. Buradan hamburger'e basın. Hamburger'e bastığınızda bir achievement verecek. O achievement'ı da şimdi göster birazdan göstereceğim. Buna birkaç kere tıklayın. Tıklayın tıklayın. Aha, şuradan mistik bir böcek çıkacak. Bu möskeye tıkladığınız, bu möske demişim. Bu böceğe tıkladığınızda bir tane daha başarım gelecek. Buradan artık istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Bakın. Bakın bunu yapabilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. Bakın burada böyle bir şey var. Var. Eğer premiumunuz varsa da premiumunuzu bakın. Disable premium, yani premiumu kapat diyeceksiniz. Burada böyle. <clears throat> Bu e, bunu yaptığınızda gelen şeyleri gösteriyorum şimdi bakın. Burada keşif adında bakın hamburger. Hamburger varlığı piksel gibi bir tadı var olacak. Ve diğer şeylerden ise tanrı modu. Gelişmiş konsol açıldı adında bir şey çıkacak. Şimdi mesela ben buraya birkaç bir tane adam koyayım. Tamam mı? Ben buraya birkaç tane adam koyacağım şimdi. Ha, şu kadar koydum. Şimdi faster şeye basıyorum. üç, iki, bir. Şu an zaman aşırı hızlı bir şekilde atıyor. Bakın hatta şöyle de gösterebilirim. Bakın. Şu an zaman çok hızlı bir şekilde akıyor görmüş olduğunuz gibi. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bir de aynı zamanda arkadaşlar artık daha fazla şeylerini öğrenebiliyoruz. Bakın. Burada durumu var. Bakın. Dünyaya geldi. Yetişkin oldu. Aşık oldu. Şarkı söyledi işte. Var da var. İstersek burada da kontrol edebiliyoruz. Bakın. Zıplatabiliyorum bakın. Şu an bakın kontrol ediyorum ha. Şöyle şöyle hareketler yapabiliyorum. Hatta istesen birinden bile şey çalabilir. Bak izleyin şimdi. Bir de bunu yaptığımda dayak yiyeceğiz ama. Ha, çaldım şu an kaçıyorum. Kaç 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 kaç. Tabii ki oğlum kaçamıyorum. Hayır hayır hayır. Kaçıyorum şimdi. Hayır. Geliyor. Geliyor. Dövecek beni. Dövecek. Gelme. Hayır. La geliyor. Hey gelmiyor. Gel lan. Gel lan, gel lan, gel lan, döveceğim seni. Ana bacı gireceğim sana, gel lan buraya. Dövdüm vallahi da. Aha bununla dövdüler. Şimdi biraz daha zaman ilerlesin. Ay pardon, yanlış yere bastım.
Ada bırakıyorum. Bakalım neler olacak görmüş olduğunuz gibi. Bu böyle hızlı gitmesini sağlıyor. Burada istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Burada grafik de açıp bakın. Burada grafiklerinizi de açabilir. Bakın şuraya kaç F P S alıyorum? yirmi beş. Ee, megabaytları görebiliyorum. Fast spam yani hızlı spamlamam. Burada böyle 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 bir sürü şey var. Bunlar çoğu anlamam ben. Yani bir tık zor. Bakın. Böyle bir şey var. Böyle bunları açın. Insane her şeyi böyle bir şeyler yapın. Twitch Infinite, Infinite şey. Burada da ayarlar var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bas o yüzden. Bakın şimdi her şey sınırsız oldu şu an bunların. İzleyin şimdi bakın. Buradan krallığa basıyorum. Yanlış yere bastık. Abi sevgili komutan, krallık hakkında bir şey öğreneceğiz. Dur la. Oo, burada bak bir sürü şeyler var. Baba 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 bas bas. Bunları öğrenmek istiyorum. Keşke premiumum olsa da bunları istediğim gibi değiştirebilsem. Neyse. Görmüş olduğunuz gibi. Burada bir sürü şey açtım. Yani çok bir şey açmadım ama bayağı bir şey açtım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Krallığı buradan görebiliyorsunuz. Bir de bakın. Açtığımız ayarlar sayesinde hitbox tarzında şeyler açıldı ama ben bunları kapatacağım. Çünkü çok bir işime yaramaz bunlar. Kapat o yüzden. Ama hızlı upgrade'i açabilirim. Bakın görmüş olduğunuz gibi konuşuyorlar. Bakın ne yapıyor bakın. Biraz ders iyi olur. Şarkı söylüyor. Şarkı söylüyor bakın. Şarkı söylüyor. Evet işte yani şarkı. Şarkı arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Ya da ya da isterseniz buraya napalm bombaları atıp şakacıktan yani burayı yanlış attım. Neyse geçmiş olsun. Allah sana geliyor ya Rabbim. Herkes tost oluyor şu an. O cehennem Cehennem Zebanisi üç filmini, öyle bir şey var mı, öyle bir film var mı bilmiyorum ama eğer böyle bir film olursa ikinci senaryo. Vaaah! Krallık mırallık kalmadı, içinden geçtim ortalığın. Ana buna yaşıyor. O da ölecek. Adam yanıyor.
Yanıyor. Hayır. Bebek yanıyor. Sen, söndür kendini şimdi baba. Söndür lan. O söndür de bilmiyorum. Siz nasıl yaşarsınız? Bombalar saldırın onlara. Oh, bombalar tarafına atom. Sen nasıl hayatta kaldın lan? Format kuralı. Oğlum herkes öldü öldü. Bu gerizekalı kurallık furma fişini. Siktir git ya. Defol yok olak. Yok ola. Öyle cehennemin dibine gitsin ya. Krallıktan hala yaşayanlar var. Siz nasıl yaşıyorsunuz? Yaşamayın. Yaşamayın lan. Ay. Ay. Laf şükür öldüler. Oo, vallahi lavın içinden geçtim. Bu niye gitmiyor he? Bir şey olduğunuz gibi arkadaşlar. Ee, yine dur şu pumpkinleri de patlatasım geldi. Sebep yok. Aa! Bi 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 bi. Sen niye patlamıyorsun oğlum? Patlayın. Neyse arkadaşlar, ee, neyse arkadaşlar ne diyecektim he. E, neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere, bay bay.